Burası bizim site. Siteden çıktım. Yürüyüş yapıyorum. Bizim site böyle üç katlı. Buralarda pek üç katlı binalar yok. Genelde tek katlı binalar. Hemen şu yanımızda bir iş merkezi var. Burası bir iş merkezi. Burada şu güzel ağaçlardan yine var. Her yer bu ağaçlardan dolu. Burası anaokulu. Çocuklar her zamanki gibi şirin ve neşeliler. Ay canlarım benim. Hepsi çok tatlı. Öğretmenleri. Evet. Bizdeki gibi sıra oldular, içeriye gidiyorlar. Teneffüsteler, kaydıraktalar. Ay çocuklarımın anaokulu günleri geldi. Benim anaokulum aklıma geldi. Bir zamanlar benim de vardı derken üzerinden yirmi yıl geçti anaokulumun. İyi gidi günler. Burası banka. Böyle her yer yemyeşil. Aynı bizim Türkiye İstanbul'da olduğu gibi. Her yer yemyeşil. Hiç gökdelen yok. Aynı İstanbul. Her yer böyle tek katlı. Bankanın da parası da yokmuş. Çok katlı yapamamış. Ama Orlando merkezde, Miami'de bankalar oldukça yüksek. Burada havaalanından dolayı evet. Ayımız da çıkmış. Bugün rüzgar var, bulutlar yok. Dağılmış. Hemen bu yanımızda alışveriş merkezi var. Publix denilen alışveriş merkezinde bizim Beşen Migros gibi her türlü ürün var. Ee, yiyecek yerleri var. Dentist varmış, dişçi varmış. Böyle bir alışveriş merkezinde bilumum her şey var. Elinizi ne atıyorsanız, ne istiyorsanız şu şekilde. En çok alışverişe geldiğimiz yer burası. Bize de yürüme beş dakika mesafede. Onur diyor ki anne biz çok şanslıyız diyor. Bizim hemen yanımızda alışveriş merkezi var. Buralarda diyor böyle hemen yakınında alışveriş olan yerler çok pahalı. Herkes burada sandviç arası köfte yiyip patates kızartması yiyor. Herkes patates kızartması yiyorlar.
Arabalardan kötü araba yok. Daha önceki videolarımda da bahsetmiştim. Bütün arabalar son derece güzel. Oğlum sen de al şöyle güzel bir araba dedim. Borçlan, ömür boyu öde taksitini. Anne dedi ya herkes bakar ona dedi. Herkes dikkatini çeker. Bak sen bile bakıyorsun güzel arabalara dedi. Sıradan olsun kimse bakmasın. <laughs> Bu da başka bir bakış açısı oğlumun. Bu da Levista Dental diyor. Burası da dişçi. İmplantlar burada da tabii döviz üzerinden. İnanıyorum ki bizim Türkiye ile eşdeğer olacaktır burada da implantlar. Biz böyle ağaçlı yerden geçerken ay ne kadar güzel yol diyoruz. Ağaçların içinde. Ankara'da hani bahçeli evler var ya, ağaçlar içinde tek şey, üç katlı dört katlı binalar çok değerli. Burada bütün evler değerli. Bütün evler göl kenarında. Hani İstanbul'da şöyle on santim bir deniz görününce deniz manzaralı ev diye fiyatı artıyor ya. Buradaki bütün evler göl manzaralı. Onlar da pahalı tabii. Ama e, sigorta bedelleri de pahalıymış. Rutubetten dolayı. Şurası Vista Lakes. Evet, arabalar bekliyor. Yani burada şu anda yeşil ışık yansa dahi arabalara ben geçiyorsam oradan bana izin veriyorlar. Ben geçtikten sonra geçiyorlar. Hatta kaldırımdan el ediyorlar hadi sen geç diye. Çok saygılılar. Hiç korna sesi duymadım. Onur her akşam gezmeye gidiyoruz. Onur iki defa korna çaldı. Öndeki adam yeşil ışık yandı. Hala geçmedi. Telefonla meşguldü. Aa, İstanbullu gelmiş buraya korna çalıyor dedim. Yani Türkiye'den geldiği belli oluyor. Of, arabaya bakar mısınız? Eski model ama havası da güzel yerinde. Markası nedir bilmiyorum. Burada arabaların markasını tanımak da zor. Biz Türkiye'deki arabaları gördüğümüz kadarıyla biliyoruz. Burada hiç bilmediğimiz arabalar var. Tesla o kadar çok ki. Mesela şurada ışıkları yanıyor. Tesla'nın yeni modeli. Burada bu iş arabalarından çok diyelim. Herkes onları kullanıyor. Çünkü insanların evleri dubleks. Bahçeleri, işte çimlerini biçiyorlar. Ya da taşınıyorlar. O tür arabalar gerekli oluyor.
Jipler. Bakın sıradan bir işte Orlando trafiği. Şu anda trafik var. Buna trafik diyorlar. Ay diyorlar canım iş çıkışı ne kadar çok trafik var. Hiç sevmiyorum trafikte gelmeyi. Biz bu on dakika sonra çıkmayı tercih ediyoruz. Trafikte sıkışmayalım diye. İstanbul'un trafiğini görseler buna şükredecekler. Eşim şu anda bir buçuk saat trafikte kalıyor. Ölüm ya İstanbul. Buralar cennet. Gerçekten Amerika'ya gelenlerin Türkiye'ye dönmemek gibi isteklerini ka- haklı buluyorum. Gördüğüm Türkler yok ya diyorlar. Ne işimiz var Türkiye'de? Bir tanesi şey söyledi. Türkiye'ye gittim dedi. Bıraktığım Türkiye değil. Ya dedi daha gitmem. Ne olmuş Türkiye öyle dedi. Hem çok pahalı hem pis. Hem kimse kimseye selam vermiyor. Çok değişik insanlar gelmiş. Gerçekten öyle. Yani fırsatı olsa ben de gitmesem. Onur'a şey söylüyorum, bir şey alacağız. Ay oğlum bu ne kadar ucuzmuş. Önceden T L ile çarpıyordum oğlum bu kaç, şu kadar dolar. Türk parasıyla ne kadar yapıyor? İşte ben kolayını buldum, otuz altı ile çarpıyorum. Çünkü ben gidinceye kadar otuz altı lira olur döviz. otuz altı ile çarpıyorum. Şu kadar lira yapıyor. Anne işin içinden çıkamazsın. Hiçbir şey alamazsın dedi. Haklı. Artık bıraktım. Döviz üzerinden on doların altı, on doların üstü diye hesap ediyorum. yüz doların altı, yüz doların üzeri diye hesap ediyorum. Kendimce böyle bir sınır belirledim. Artık burada yaşıyormuş gibi ücretleri. İşte bir göl daha. Bütün göllerin içine böyle fıskiye yapmışlar. Bu yeşilliklere anne sakın basma dedi. Altı bataklık. Özel çimleri biçenlerin dedi şeyleri var, ayakkabıları, çizmeleri var. Onlarla dedi giriyorlar. Ve dedi timsah da çıkabilir. Henüz timsah görmedim. Florida timsahlarıyla ünlenmiş.